Arkadaşlar, bugün Koray ebe olacak. Biz de üçümüz kaçacağız. Doruk, Kerem neredesin? Tamam. Şimdi Koray 10 saniye 30 saniye sayacak.
30. Gözü kapalı.
Ve gözü kapalı, biz de kaçacağız. Şimdi biz kaçıyoruz. Çok iyi be. Bütün site var bu arada. Biz villadayız. Gel. Kerem gel. Kerem gel. Gelin gelin gelin. Cristiano Ronaldo.
Hiç bilmez konuşmayacağım. Şurada saklanabiliriz.
Messi mi Ronaldo mu? Ronaldo diyenler abone olsun. Messi diyenler like atsın. Ah, düşüyordum gerizekalı. Oğlum gel. Oraya. Alt katı. Oğlum sizin oraya gideriz. Kerem. Doruk gel. Bir dakika. Bekliyoruz. Şimdi Koray gelecek mi diye. Aynı zamanda korkuyoruz. Yakalayan da ebe oluyor bu arada. Oo, sesi çıkıyor, gelin. Doruk gel. Sesi çık. Koray gel buraya. Gel buraya da oynayalım. Oğlum bir dakika, şuradan da çıkıyor. Balo. Koray eve gittiysen delisin. Oğlum. Kerem eve mi? Ananı sikeyim. Allah kahretsin. Doruk da eve.
Hayır, bana eveleyecekler.
Bir dakika, Kerem nerede? Koray nerede?
Doruk, Koray nerede? Orada mı?
Bilmiyorum. Ebesi? Hayır. Ebe olamıyorum. Donuyorum yerimde. Çık koş.
Oğlum gel ikimiz gidelim.
Yardım edin bana.
Oğlum neyse yolda öbeleriz, hadi gel. Kerem. Ama buradan biraz. Oğlum çok.
Doruk korkuyor.
Geliyor. Baba ne? Baba bir dakika, oyun çekiyoruz. Oğlum çok güzel ya. Sus. Koray bir yerden çıkabilir.
Onlara baksak mı? Önümüzden.
Amına koy.
Şimdi şuraya.
Güneş. Güneş. Hadi Allah. Doruk sağ sağ. Oğlum direkt çıktı.
İnşallah yakalanmış mıdır ya?
Gel gel. Oğlum bana ne kendimi yakaladıysan.
Yakalanmamıştı.
Geliyor. Geliyor. Çok iyiymiş ya. Hayır.
Buna bak ya.
Ses çıkartma. Oğlum sizin bahçeye gidelim. Gel gel. Gel.
Ne yapacağız? Hadi ya bu
Ayağını görüyorum herhalde.
buradan çıkarsam işte.
Oraya en iyisi oğlum saklanmak bizim için değil. Herhangi bir yerden ses çıkartabilir. Koray. Aa, hiç gözükmedi. Ama Kerem yakalandı. Herhalde yakalanmadı oğlum.
Hoppa. Kerem'in sesi çıkıyor. Kerem şey olmadı. Ebelenmedi.
Ama Kerem'i kurtarırım.
Gel.
O da bizi kurtarmaya geldi ama yapamadı.
<laughs> Ama ben kurtardım.
Biz.
Ama nasıl da öbelenmiştin ama. Beni kesin hiç kimse öbelemeyecek.
Ondan çok hızlı.
Kerem öbelediyse mıçtık. Bir dakika, şuradan falan soldan çıkabilir. O yüzden gel buradan.
Allah Kerem.
Neredesin?
Bu arada Koray orada tuzak kuruyor.
Kerem yakalandın mı?
Bu arada Koray orada Koray burada tuzak kuruyor. Bende de kurmuştu. Sonra gitmişti işte.
Ananı.
Dur lan, şuradan bakarsak belki görürüz.
Hayır oğlum, bir dakika.
Ama Koray
Kerem! Kerem! Yakalandın mı?
ne oldu o Kerem bizi öldürecek.
Oğlum bir dakika, şuradan bir yerden çıkamaz.
Ay değil mi?
Soldan çıkabilir bu arada.
Evet.
Dikkat.
Ay, çok korkuyorum.
Oğlum gel. Aa! Ayağımı kırdım ya.
Abi Koray çıkarsa zaten maçı ikimiz.
Çok da mışmadık ama. Aha, gel. Kerem neredesin? Neredesin? Yakalandın mı? Ananı oğlum oradan Koray da çıkabilir. Koray da çıkabilir. Geleyim hadi.
Ama biz bak Koray'ı orada gördüm ben. Şuradayız.
Nerede?
Bak orada bir yerde sanki sanırım.
Kerem!
Yaklaştık, geliyor.
Ananı sikeyim. Oğlum neydi lan? O tip ne? Otizm.
Ay.
Oğlum bak şöyle bakıyor. Böyle.
Evet.
Öyle. Hadi gel sağ.
Ama Kerem'i kurtardım.
Sağ sağ. Benim bir tane müthiş bir fikrim var. Şişko da şişko. Yok değil. Burada gözüküyor mu?
Ati gizli bir yerim var.
Orada değil. Ben buraya çok iyi bir yer biliyorum. Çok iyi bir yer biliyorum.
Sus sus, ses çıkar.
Aa, Kerem orada.
Oğlum ses çıkar.
Orada orada.
Koray da var. Koray.
Allah.
Oğlum geliyor. Gel. Gel. Gel Doruk, gel gel.
Kerem'i de kurtaracak mı?
Adam nereden çıktı? Benim çok iyi bir fikrim var. Gel. Buradan çıkalım. Oğlum yan yana duralım. Sen öbelenirsen ben seni öbelerim. Ben öbelerim. Gel.
Onu kurtaracağım.
Ben de ses çıkartma.
Onu kurtaracağım.
Sus. Orada mı?
Sen git.
Gel gel. Gel bir dakika.
Gelmez oğlum. Değil mi?
Koray gelmesin ya.